Vay Sabri kardeş.
Hoş geldin Ekrem abi.
Hoş bulduk.
Ya hayırdır, araba yok.
Ya bizim birader. Hı. Geçen ay hapisten çıktı, paranoyaya bağladı. Ne zaman arabayı alsam peşime on beş yirmi tane adam takıyor. E olmuyor bu yaştan sonra. Biz mafya mıyız? İş adamıyız. Ben de taksiyi böyle dümen tuttum. Göze basmadan uzuyorum. Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum biliyor musun?
Bilmez miyim Ekrem abi, bilmez miyim? Bir de şu Sabri kardeşini kırmayıp bu saatte güzellik yaparsın. Güzel abisin vallahi. Seviyorum seni Ekrem abi.
Eyvallah aslanım, eyvallah. Cansın sen, can.
Buyur abi, buyur.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol Ekrem abi. İyi oyunlar Ekrem abi.
Eyvallah.